Yönetenlerin yaptıklarından, ettiklerinden ya da yapmadıklarından öğretmenlerle ilgili bir çıkarım yapıyor. Yani öğretmene ne kadar önem verildiği ile ilgili yapılan aksiyonlar ya da yapılmayanlar öğretmenlerin saygınlığı ile ilgili soru işaretleri yaratıyor. Onlar da diyorlar ki biz itibarımızdan taviz vermeyiz.
Öğretmenler meslek kanununa tepkilerini göstermek için yine sokaktaydı. Eğitim Sen Ankara ve İzmir'den ses yükseltti. Bir kez daha öğretmenlik meslek kanunu ayrımcılıktır dediler.
Öğretmenlik mesleği gibi on sekiz milyon öğrencinin eğitim hakkını ve bir milyonu aşkın öğretmenin, öğretmenin mesleğini, çalışma koşullarını, ekonomik ve özlük haklarını koruyan ve geliştiren bir meslek kanunundan bahsetmemiz mümkün değildir.
Milli Eğitim Bakanı Özer'in iki bin yirmi iki yılı bitmeden süreci nihayete erdireceklerini duyurdu. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na tepkiler sürüyor. Dün protestoların adresi Ankara ve İzmir'di.
Bu meslek kanunu daha tasarı halindeyken biz itirazlarımızı dile getirmeye çalıştık. Bir muhatap aradık ama muhatap bulamadık. Hala da muhatap bulmuş değiliz.
Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir. Bu temel gerçeği yok sayarak öğretmenleri kariyer basamaklarına göre bölmek, farklı ücret politikaları üzerinden ayrıştırmak, öğretmenler arasındaki ilişki, ilişkilerin ve mesleki dayanışmayı bozacaktır.
Eğitim Sen üyeleri kanun geri çekilmezse hem mesleğin itibarsızlaşacağını hem de eğitimde eşitliğin zarar göreceğini söylüyor.
F M K ile birlikte okullarda çocuğunun sınıfına uzman ya da baş öğretmenin girmesini isteyen velilerle okul idaresi ve öğretmenler arasında gerilimler yaşanması, öğrencilerin sosyal statüsü ve öğretmenlerin kariyerine göre okullarda özel sınıflar oluşturulması yaygınlaşacaktır.
Eğitim Sen beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde kokart takma eylemi yapacak. on beş Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi günü ise Ankara'da miting yapmaya hazırlanıyorlar.